iki, dört, üç, eller yerinde. beş, dört, bir, eller yerinde. iki, üç, dört, beş, eller yerinde. Çok. iki, eller yerine. üç, beş, Defne beş, dört, bir,
Müddet orada.
eller yerine. dört, iki, iki, üç, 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 eller yerine. beş, bir, beş, tekrar bir, eller yerine. üç, iki, eller yerine. dört, üç, eller yerine. bir, iki, beş, eller yerine. dört, üç, iki, eller yerine. Son rakamımız bir.